İster lojistik bölümünde çalışın, ister satış, ister satın alma, ister dış ticaret. Ticaretin hangi ayağında olursanız olun, alıcı veya satıcı fark etmez. Incoterms'ü bilip taşımanızı, operasyonunuzu buna göre organize etmeniz lazım. Çünkü daha satın alma aşamasında veya satış aşamasında yaptığınız anlaşmalarda eğer taşıma şeklini bilmiyorsanız, bunu ne anlama geldiğinden haberiniz yoksa satın aldığınız veya sattığınız üründe ciddi zararlara uğrayabilirsiniz. INCOTERMS 2020 nedir? Taşıma şekilleri nedir? Sorumluluk hangi şartlarda kime aittir? Bununla ilgili bir video hazırladım, bir içerik hazırladım. Ex-Works, FCA, FAC, FOB, CPT, CIP, CFR, CIF, DAP, DPU, DDP. Ex-Works yani iş yerinde teslim. FCA yani Free Carrier, Türkçesi taşıyıcıya masrafsız teslim olarak çevrilmiş. CPT, Carriage Paid To yani Türkçesi taşıma ücreti ödenmiş olarak teslim. CIP, Carriage and Insurance Paid To yani Türkçesi taşıma ücreti ve sigorta ödenmiş teslim. DAP, Delivered at Place yani belirtilen yerde teslim. DPU neymiş bu DPU? Delivered at Place Unloaded yani Türkçesi belirtilen yerde eşya boşaltılmış teslim. DDP, Delivered Duty Paid yani gümrük resmi ödenmiş olarak teslim. FAS, Free Alongside Ship yani Türkçesi gemi doğrultusunda masrafsız teslim. FOB en çok kullanılan teslim şekillerinden bir tanesi. Free on board, gemide masrafsız teslim. CFR, Cost and Freight yani Türkçesi masraflar ve navlun dahil teslim. CIF, Cost, Insurance and Freight yani Türkçesi masraflar, sigorta ve navlun dahil teslim. Buradaki farklar neler? En sonda size şöyle bir tablo bırakıyorum. Bunu kaydedin arkadaşlar. Mutlaka bunun bir çıktısını alın, önünüzde dursun. İster lojistik operasyon yapın, ister satış yapın, ister satın alma yapın, dış ticaretin neresinde çalışıyorsanız mutlaka bu teslim şekillerini biliyor olmanız lazım. Evet, tüm taşıma şekillerini gördük, öğrendik. Umarım kafanıza takılan sorular yanıtlanmıştır. Eğer hala kafanızın karıştığı veya takıldığınız bir yer varsa bunu mutlaka yorumlarda belirtin. Yardımcı olmaya çalışayım. LinkedIn veya mail adresim üzerinden de yine bana ulaşabilirsiniz. UTICAD'ın linkini aşağıya bırakacağım. PDF'e direkt ulaşabilirsiniz. Mutlaka elinizin altında olması lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.